Takımlarınızın yanmasını istemiyorsanız ama yine de mükemmel parçalar elde etmek istiyorsanız, C N C işlemede soğutma sıvısını bilmeniz gerekir. İşte bu yüzden önemli. Bir parçayı işlerken her şey çok hızlı ısınır, kelimenin tam anlamıyla. Kesici takım ile iş parçanız arasındaki sürtünme, takımlarınızı aşındırabilir ve yüzey kalitesini bozabilir. Peki, ısıyı nasıl durdururuz? Soğutma sıvısı devreye giriyor. Soğutma sıvısı genellikle doğrudan işleme bölgesine püskürtülen bir su yağ karışımıdır. Sadece her şeyi serin tutmakla kalmaz, aynı zamanda talaşları temizlemeye, kesimi pürüzsüzleştirmeye ve takımınızı korumaya da yardımcı olur. Birkaç türü vardır. Su bazlı, yağ bazlı, buhar veya özel işler için bazen hiç kullanılmayabilir. Sert malzemeler, yüksek hızlar veya yüzey kalitesinin gerçekten önemli olduğu durumlarda soğutma sıvısı isteyeceksiniz. Doğru soğutma sıvısını seçtiğinizde işleme kaliteniz ikiye katlanabilir. Bu yüzden soğutma sıvısı sadece faydalı değil, aynı zamanda çok önemlidir.